Arkadaşlar selam, bir tane belt sorusu çözeceğiz. Öncelikle belt sorusu çözmeden önce size bir şeyler anlatmak istiyorum. Bakın belt konusunda bir formül göreceksiniz. F1 eksi FC bölü F2 eksi FC. V beltlerde arkadaşlar, V beltlerde flat beltlerin aksine formülü şöyle. F theta bölü sin beta arkadaşlar. Burada beta included angle diye geçiyor. Included angle diye geçiyor. Fakat bu formülü siz nerede kullanıyorsunuz onu söyleyelim. <coughs> Gergin ve gevşek kolun kuvvetini bulmak için bu formülü kullanacaksınız. Fakat size kuvvet sormuyorsa arkadaşlar bu formülü kullanmıyorsunuz. Mesela bu soruda bize gergin veya gevşek kolların kuvveti sorulmadığı için bu formülü kullanmayacağız arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Tamam, şimdi soruyu analiz edelim arkadaşlar. 2 adet V kayışı varmış. Kayışımız şuymuş arkadaşlar. 2 adetmiş. Hemen verilenleri matematik dilinde yazalım. Kayış sayısı MB de arkadaşlar. MB eşittir 2'ymiş. 1200 RPM'de çalışıyormuş arkadaşlar. 1200 RPM N eşittir diyoruz. 1200 RPM devam ediyoruz. Küçük kasnağın çapı buymuş. Büyüğüm buymuş. Hemen onu yazalım. 0.135 metre. Büyük D'de 0.4 metre arkadaşlar. İşletme katsayıları 1.25. KS 1.25 arkadaşlar. Şimdi bu KS'yi size vermeyebilirdi. Light shock diyebilirdi. Heavy shock diyebilirdi. Siz tablodan da çekebilirdiniz. Fakat burada direkt vermiş. İletilecek gücü H nominali soruyor arkadaşlar. H nominal. İletilecek gücü ve kayış merkezi arasındaki mesafe hesaplayınız. C eşittir soru işareti. <coughs> Bulmam gerekenleri matematik dilinde yazdım arkadaşlar. Şimdi kitaplarınızı açınca C formülünü şöyle göreceksiniz. C eşittir 0.25 çarpı A artı karekök içinde A kare eksi 2 çarpı D eksi D'nin karesi. Bu kadarmış. Burada A neye tekabül ediyor arkadaşlar? Ona bakalım. Formül çok karışık görünmesin diye. A demişler buna. A eşittir burada. Hemen bakıyorum. LP eksi pi bölü 2 D artı D. Arkadaşlar burada çok önemli bir şey var bakın. Çok önemli bir şey var. Burada LP dediği arkadaşlar hatve cinsinden boy. Tamam mı arkadaşlar? Hatve cinsinden milimetrenin boy. Hatve olarak geçiyor yani. Size soruda hatve derse, hatve olarak şu kadar milimetre derse bunu direkt kullanıyorsunuz. Fakat bu soruda olduğu gibi demezse bakın şöyle. Şöyle yapalım. Şurayı silelim.
Bakın burada B2125 kayış demiş. Yani B serisi arkadaşlar. Bu B serisi demek. B serisi 2125 milimetrede iç çevresi varmış arkadaşlar. Bakın iç çevre demek bu. Bu LP demek değil, tamam mı? Bakın burada kayışı böyle verirse LP'yi direkt bu kullanmayacaksınız arkadaşlar. LP'yi şöyle buluyoruz. LP'yi şöyle buluyoruz. İç çevrenin boyu artı ek boyumuz var LC. Bunu da tablodan buluyoruz arkadaşlar bakın. Bunu da tablodan buluyoruz. Geliyoruz tablolara. Kitabımızı açtık. Şu olması lazım, bakıyorum. Bakıyorum. Tablo 17.11. Kayış kesiti B diyor arkadaşlar. Bakın B için eklenecek miktar 45 liraya geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Buradan LP'miz bizim L'miz yani iç çevremiz 21-25'miş milimetre. Artı LC'de 45'te eşittir 2170 milimetre hatve cinsinden bulduk bakın. Hatve cinsinden bulduk. LP demek zaten hatve demek. Tamam, şimdi biz büyük D'yi biliyoruz. Büyük D'yi biliyoruz. 400 milimetre. 400 milimetre. Küçük D'yi biliyoruz. 235 miydi bakıyorum. 135 miydi? Evet, 135'miş. 135 milimetre. LP'yi de buldum ben buraya. Yerine koyup hesap makinenizi hesaplayınca arkadaşlar A'yı 1329,62 buluyorsunuz. Tamam, ne yapmamız lazım şimdi? Ne yapmamız lazım? Bu A'yı buralarda yerine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. D'leri zaten biliyordum ben bakın. Bir daha yazalım yerine. 400 yazalım. 135 yazalım. Bunu çözdüğünüzde arkadaşlar siz center distance'ı 318,92 milimetre bulacaksınız. Tamam, birinci şıkkı çözdük. Bu boyut sorusuydu. Şimdi arkadaşlar H nominali istiyor bizden. Bakın. Zincirde de kayışlarda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Design power allowable power'dan küçük olmalı. Aksi halde ne olur arkadaşlar? Kayış veya zincir kopar. Bunu mantıken söyleyebiliriz zaten. Burada design power arkadaşlar kitabı açınca da görürsünüz siz. H nominal çarpı KS çarpı design factor. Design factor verilmemişse 1'dir arkadaşlar. Bakın verilmemişse 1'dir. Bu küçük veya eşit olmalı. Aksi halde ne dedik? Zincir veya kayış kopar artık her ne varsa. Allowable'da arkadaşlar H tablo çarpı K1 çarpı K2 arkadaşlar. Bu K1 ve K2 dediğimiz değerler, K1 ve K2 dediğimiz değerler tablodan çekeceğimiz değerler. Burada bir kayış uzunluğu düzeltme katsayısı, birisi sarma açısı katsayısı. Bunu tablolardan bakacağız. Şimdi tablolara geleceksiniz siz. Tablolara geleceksiniz.
K1 ve K2 yazanları bulacaksınız. Bakın K2 burada. Bunu kullanacağım. K1'e bakalım arkadaşlar. K1'e bakalım. K1 de buymuş. Bu iki tabloyu kullanacağım. Şimdi K1'i bulmam için arkadaşlar, bakın ben burayı inceliyorum ya. İki tane V kayış demiş. Yani bu VV demek arkadaşlar. VV. Şu sütuna bakacağım bakın. Şu sütuna bakıyorum. Şu sütuna bakacağım. Benim bunu okuyabilmem için D eksi D bölü C oranını bilmem gerekiyormuş. Onu hemen hesaplayalım. Biliyorduk arkadaşlar. D eksi D bölü C'den D 400'dü büyük D. Diğeri 135'ti. C'yi ne bulmuşuz? Bakıyorum hemen arkadaşlar. Kağıtlara yazmış mıyım? Kağıtlara yazmamışım. Şuradan bakalım. C'yi ne bulmuşuz? 318.92. 318.92. Bu işlemi yapınca arkadaşlar 0.83 buluyorsunuz. Bakın 0.83 buldunuz. Şu sütunda 0.83. Bununla bunun arasında bakın. Bununla bunun arasında. Ben bunu arıyorum bakın. Bunu arıyorum. Burada interpolasyon yaparsanız siz arkadaşlar. Yani 0.1 birimde bakın. 0.1 birimde bu 0.02 azalmış. 0.3 birimde yani bakın 0.83'ü arıyorum ya ben. Bu 0.03 artarsa burada 0.006 azalır. İnterpolasyonu yaparsanız artık. Buradan K1'i ben 0.864 buluyorum. Tamam. K2'yi bulalım. Burası yanlış yazılmış arkadaşlar. Metre olacak bu. Şöyle yapalım. Metre olacak. Metre olacak. Tamam. Burada kayış uzunluğu diyor arkadaşlar. Kayış uzunluğumuzu bulmamız lazım ki bizim bakın B kayışlar, B cinsi, B serisi verilmişti ya. Şuraya bakacağız. Şuraya bakacağız. Buradan uzunluk katsayımızı çekeceğiz. Bizim uzunluğumuz ne? Ona bakalım. Ne bulmuştuk? Ne bulmuştuk? LP arkadaşlar 2.17 metre. 2.17 metre. Geliyorum tabloya. Tabloya geldim arkadaşlar. Bakın 2.17 metre. Şu baremde, şu barem içerisinde olduğu için karşılık gelen K2 1 olacak. K2 eşittir 1. Tamam. İhtiyacım olan sayıları, katsayıları elde ettim arkadaşlar. Geliyorum buraya. K1'i ne bulmuşum hemen bakıyorum ki ya da 0.864. K2'ye 1 demiştik. KS'yi 1.25 mi vermiş? 1.25. N design verilmemiş bir. Arkadaşlar bir de burada bakın H allowable, H allowable. İki kayış olduğu için bir de buraya kayış sayısını ekleyeceğim. MB diyeceğim. Bu da 2. Yani allowable izin verilen tek kayış için bu arkadaşlar. Bakın tek kayış için bu. Tek kayış için bu.
İki tane kayışım varsa da ben onu mantıksal olarak 2 ile çarparım zaten. Buradan arkadaşlar, buradan ben H nominali küçük eşittir diyorum. H tablo çarpı 0.864 çarpı 1 çarpı 2 bölü 1.25 çarpı 1 olarak elde ediyorum. Ben burada H tabloyu bulursam arkadaşlar soruyu çözeceğim. Bulalım H tabloyu. H tabloyu nasıl buluyoruz arkadaşlar?
Tablolar kısmına geldik. Bakın burada tablodan bir değer çekeceğiz. Bizim arkadaşlar kayışımız B serisi olduğu için B serisine bakacağız. Bakın çizgiler olmadığı için burada karıştırabilirsiniz. O yüzden şöyle çizgi çekerek çalışacağımız alanı belli etmenizi tavsiye ediyorum size. Sonra bakıyorum buraya arkadaşlar, kasnak çapı diyor. Bizim kasnak çapımız 135'ti. Bakın buradaydı. Demek ki çalışacağım yer şuradaymış arkadaşlar. Bakın şu mavi yerlerin ortasında çalışacağım. Devam ediyorum. Benim bu değeri okumam için arkadaşlar kayış hızını bilmem gerekiyormuş. Şimdi düşünüyorum kayış hızını nasıl bulabilirim diye. V eşittir açısal hızla yarıçapın çarpımı arkadaşlar. Veya Pi de N olarak da bulabilirsiniz. Buradan karıştırılabilir. Ben o yüzden buradan yapıyorum bakın. Hızımız ne verilmişti bize arkadaşlar? Hemen bakıyorum. 1200 devir bölü dakika verilmiş. Bunun radyan bölü saniye olması gerekiyor bakın. 1200 devir bölü dakika çarpı 1 dakika bölü 60 saniye. Niye böyle yaptım? Dakikalar gitsin diye çarpı 2 pi radyan bölü 1 devir diyorum. 1 devir diyorum bakın bunlar da gitti. R de arkadaşlar D bölü 2 yani 0.135 bölü 2'den arkadaşlar. Bunu yapınca hızımız ne çıkıyormuş hemen bakalım. 8.48 milimetre arkadaşlar. Metre bölü saniye pardon. 8.48 metre bölü saniyelik bir hız bulacağız arkadaşlar burada. Şimdi size dedik ki Pi'de N'den de yapabilirsiniz ve oradan da yapacaksınız. Şöyle yapıyorsunuz. Pi çarpı 0.135 çarpı N dedi arkadaşlar. 1200 devir bölü dakika bölü 60 yapıyorsunuz. Bu karıştırılabilir arkadaşlar. Ben o yüzden W çarpı R'la yaptım. Onu da söyleyelim size. Şimdi bakıyorum arkadaşlar buraya bakıyorum. Renkli kalem alalım. 5 ile 10 arasında olacak. 8.48 ama nerede olacak? Ben bilmiyorum. Daha doğrusu değerim ne olacak bilmiyorum. İnterpolasyonla yapıyoruz arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz interpolasyonu. Ben böyle yapıyorum bakın. 5 birimde arkadaşlar. 5 birimde 5 birimde şu ikisinin farkı kadar bir artma olmuş. Yani 0.76'lık bir artış olmuş. Bana ne lazım? 3.48'lik bir artışta. Bakın 5'ten 8.48'e 3.48'lik bir artış. Bu kadar birimlik bir artışta Ne kadarlık bir güç artışı olur diyorum. Böyle bir doğru orantı kurabilirsiniz arkadaşlar. İnterpolasyon yapmanın birden fazla mantığı var. Buradan x'e arkadaşlar 0.52896 bulacaksınız. Bu kadar artmalı demek. Yani şuna 1.19'a bunu ekle demek arkadaşlar. Hemen h tablo değerimi arkadaşlar. H tablo değerimi bu ikisini toplarsam şöyle buluyormuşum. 1.71896. H tablo değerim buymuş benim arkadaşlar. İnterpolasyonla buluyorum. Amacım benim bunu bulmak. Sonra geri döndüm. Bakın burada şunu da ne bulmuşum? 1.71896. Tamam, ben bunu çözersem arkadaşlar, güvenlik katsayısı verilmediğine göre 1'dir yani 1 dediğine göre bu küçük eşittir. Küçüktür olarak kabul, eşittir olarak kabul edebiliriz. Bu denklemi çözdüğünüzde arkadaşlar, bu denklemi çözdüğünüzde H nominal yani soruda sorulan değer 1.42 gelecekmiş. Soruyu çözdük arkadaşlar. Soru çözüm buydu. Anlamadığınız yer varsa geriye sarabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Bir atladığımız bir şey var mı ona bakıyorum. İnterpolasyonla çektik bu değeri. İnterpolasyonu ben nasıl yaptığımı gösterdim. Farklı yöntemler var. Siz onlarla da yapabilirsiniz. Amacımız işte H nominali bulmaktı ve bulduk. Hepinize başarılar dilerim.